Şimdi arkadaşlar bu iki katlardan aşağı atlayacağız, değil mi?
Evet. Burası ikinci kat şu an.
Hayır.
Asansör.
Hayır, burası birinci kat. Yukarı çıkıp ben atlayacağım.
Tamam.
Anladın mı? Şimdi değil. Şurada dur. Ben çekilmeyeceğim. Atlıyorum şimdi. Çıkmaya gidiyorum ben.
Çık.
Dur. Basma basma. Şimdi aa bas.
Atla.
Aç. Dur aç. Oh. Çok acıdı.